Büyülü Elma kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Hunger Games oynayacağım. Hemen şuradan şunu kapatayım da. Şunu da kapatalım. Evet arkadaşlar. Hop. Ha, bazı arkadaşlar Survival Games'e giremiyor. Aslında şu anda onu öğretmeyeceğim. Ama çok kolay bir şey. Ondan sonra bura neymiş? Bana ne? Yaklaşamıyorum. Yaklaşamıyorum. Benim param var zaten. 93 lira bana. Her neyse arkadaşlar. Daha önce bir şifreniz yoksa slash register şifreniz, atıyorum şifre 1 2 3. Bu çok kolay oldu. Mesela adınız buraya adın 1 2 3, ne bileyim, doğum tarihin 2004, hem böyle yazıyorsunuz. Sonra da bir yazı çıkıyor. Sonra tekrar buraya gel slash login adın, yani daha deminki şifren ne koyarsanız 2004. Sonra basıyoruz. Kit mit bir şeyler varsa işte veriyor. Zaten bazıları bana hep veriyor. Kit bit veriyor bana. Kit bit veriyor. Kit bit. Evet arkadaşlar. Hayır ya. Gıcık oldum. Buraya olmuş lan, neyse. Hemen bir Games'e girelim. Georgie çıktı oyundan, niye çıkıyor Georgie? Hop. Aa, boş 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 boş. Ya son anda niye running? Niye başlıyor ya? Hepsi başladı. Daha yeni başladı her şey ya. Başlamış bu da. Şöyle içine aldığımda yeşil gözüküyor lan bazı şeyler. Neyse, ekrana bir yazıyor oldu, çok sinir bozucu. Arkadaşlar şimdi bir tane map açılsın. Öyle videoyu başlatacağım. Tamam arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar. Benim bir 30 saniye falan kaldı galiba. Şuradaki beyaz kafalı adam görüyor musunuz? Hani videodayken adam uçuyordu. O yüzden hile. Bak.
Inoç. George Inoç. Adın Underground mı ne, öyle bir adın var. Aha, başlamasına az kaldı. Aç, hop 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 hop. Ana! Kitim varmış lan, zırhlı doğdum. Oh yeah motherfucker Tony Montana. Hop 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 hop, eşyalara gel. Geliyor musun eşyalara? İnşallah hiçbiri gitmez de. Tat. Çok fazla lag var ya. Birden eşyaların hepsi yok oluyor. Bak neredeyse demir seti daha. Harbiden demir seti. Sadece çeyrek şey eksik. Zırh para. Ha, şu yazılardan gıcık oldum. Aa, yanlış videoyu durdurdum. Hayır, yanlış şeyler. Şunu hide yap. Oh be. Aha. Hop. Folder açayım. Hop. Oley. Hop. Çok böyle vakit kaybediyorum ama yüzmekten daha iyidir. Şurada sandık var. Öyle gördüm. Laglar bazı çok işe yarıyor. Burada ezik bir adam var. Bu olmasa iyidir. Chest'ten hemen bir şeyler alacağız. Ben kaçacağız. Hop hop. Ya dandik şeyler var. Boş ver. Değmez. Şurada bir tane adam var. Keselim mi arkadaşlar? Keselim ya. Aksiyon lazım değil mi? Yoksa böyle süt çocuğu gibi. Gel oğlum o. Gel. Gel. Dur, arkasından gidelim. Gördü mü? Tabii kaçar. Zırhın çok boktan adamın. Taktik biraz zeka ister adamın. Görmüş beni. Dostum sen ne salak adamsın.
Sen de salak adamsın. Eşyalar gitti. Dostum. Bitti. Hiçbir bokum lazım değil bana. <laughs> GGS. Dur kafa alsın. Tamam, eşyalar çok da çok dandikti. İki de aşağı düştü. Çok gereksiz çöp olurdu. En azından video fail olmadı. Kestik adamı. Evet. Oh bitch. Oh man. Apucu. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah. Hiç bir üzerime geldi yine, iğrenç. Şunu at hiçbir şey. Bunu da bunu da. Ya gelme üzerime, gelme üzerime. Gıcık oluyorum. Ana. Arkada çok değişik bir ses geldi. Korktum. Yine mi geldi? Hop tamam abi. Şeyiz. Demir setiz. Aslında demir setiz. Şu anda zırh barımız öyle. Sadece bu kafalımız demir değil ha. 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 I am pro gamer. Serinin devamını istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Hadi bakalım, inşallah şans bizden yanadır. İnşallah şans bizden yanadır. Oraya ben nasıl çıkayım? Şuna merdiven mi var? İyi var. Pardon. Map yapımcısı. Kimser artık. Kızım mı? Demir seti, demir seti sen git işime yaramazsın. Sen gel demir seti olacağım senden. Evlendik senden, demir setimiz oldu. Kaç kişi var? Oo, ters gidiş. Ben öyle arkaya bakarım. Hop. Ya salla ya. Şuna belki lazım olur. Hayat kurtarıcı pasta. Abi setle başlamak çok güzel bir kit. Benim eskiden böyle Speed 3 bir de Jump Boost 3 veriyordu. Böyle hayvan kadar zıplıyorduk. Sen şuradan böyle bir zıplıyorduk, ağacın tepesine gidiyorduk. Çok eğlenceliydi.
Video galiba 15 dakika olacak. Ta. Ben genellikle videoları 10 dakika yapıyorum. Ama şu yani adam çıkmıyor ya. Evet, adam istemez. Adam çıkar. Küfür eder arabacı. Biz adam çıksın diye. Ben bu haritayı biliyorum. Çok hoş bir harita ya. Burada chest vardı. Aynen chest. Artık bize bir şey lazım değil ama kılıcımız çok dandik. Hem bir tane daha demir çıkartmamız lazım. Demir çıkartmalıyız. Aha adam bittin oğlum. Suda olma. Tam değil tek dedi abi, çok güzel bir şans. Adam buldum abi, suya düşme. Adam alt katta. Ana. Ana. Pş, pş. Iron istedim. Altın niye giymiyorsun evladım? Kılıcım var mı? Al sana balta ya. Segot bitch. Bitches. Sen kime kafa tutuyorsun? Senin ağzına sıçarım ha. Sen neredesin oğlum? Ben kazandım la. Bir de demir taş kılıcı benime geldi. Bir Hunger Games daha çeksem mi lan? Bir tane daha girelim mi? Yok ya. Bir dahaki videoda. Hemen gelecek zaten. Bu videoyu bitirdikten sonra bir tane daha video başlayacağım. Herkese görüşürüz. Evet, çok değişik bir cümle. Herkese görüşürüz. Neden garip bilmiyorum ama herkese görüşürüz. Büyülü Elma kanalından bugünlük bu kadar. Serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Siz bana like attığınızda o çok like gelmiş. Zaten kanalımızda 3 abone var. Bunu yükseltmek istiyorum. Ve 5 olduğunda videolar günde 3 video bile gelir. Böyle tarama gibi video atacağım. Böyle video bitecek, video atacağım. Video bitecek, video atacağım. Siz bana beğeni atacaksınız, ben size video atacağım. Mesela diyeceksiniz ki al sana like. Her like'da bir video. Anladınız mı yani? Fena kıyak. Neyse öyle kanalda bin tane video olacak. Ama sizin de beğenmeniz lazım. Beğenmezseniz benim canım istemiyor yani. Diyorum ki mesela şunu çekeyim. Az like gelmiş. Ya ne yapayım, bu sevilmedi, başka çekeyim diyorum. Anladınız mı? Ya da çekmek istemiyorum. Ne kadar like gelirse o kadar çekmek istiyorum. Ve böylece ana ana nereye girdik lan biz? İşte öyle arkadaşlar. Bugün bu kadar. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi